Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün açılışı siteden yapıyorum. Yeni evimizi görmeye gidiyoruz. İnşallah bu sefer görmek nasip olacak. Eğer gösterirlerse sizlere de çekim yapacağım oradan. Hem ben ilk defa görmüş olurum hem de sizler de görmüş olursunuz. İnşallah gösterirler. Yeni evimizde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi anahtarımızı aldık. Evimize doğru gidiyoruz. İlk defa evimizi bugün göreceğiz. Mutlu musun? <laughs> Ayın on beşinde de inşallah teslimat tarihimiz ayın on beşinde. Abonelikleri falan açtırabilirsiniz dendi. Doğurmadan önce artık taşınmak istiyorum diye diye taşınacağım galiba. Çünkü son haftalar artık iyicene böyle nefes nefese yürüyorum. Şu an tamamen bu karşı apartman en üst katta bizim daire. İnşallah balkonundan da size görüntüler çekerim. Bu kocaman alan tamamen peyzaj alanı. Hiçbir türlü araba falan girmiyor. Tamamen oyun parkı, çardaklar, oturmak için yerler falan yapacaklar. Süs havuzu falan. Çınar'la inşallah bol bol yazın sitemizde dolaşırız. Bebekle, Çınar'la güzel vakitler geçiririz burada. Şimdi apartmanımıza doğru giriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an tam tamına yedi kat çıktım. Nefes nefese kaldım. O kadar çok kalbim atıyor ki. En sonunda evimize ulaşabildik. Eğer asansörler yapılmazsa çok sıkıntı.
Ulaştık. Hayırlı olsun.
Anahtarımızı da aldık. Evet, şimdi evimize girelim. Ay, o kadar yoruldum ki. Burası antremiz. Tamamen portmantomuz buraya sığabiliyor.
İnşallah. <laughs>
İnşallah buradan çeksene.
Ölçeceğiz. Burası tersten açılıyormuş.
Evet. Buraya portmantomuzu, evdeki portmantomuzu getireceğiz. Eşim ölçtü. Tamamen sığıyor dedi ama inşallah sığar buraya. Antremizin boyutu buraya geldikten sonra çok dar değil. Şimdi mutfağa geçelim. En önemli kısım benim için mutfak.
Ben mi çekeceğim? <laughs>
Evet. Şu an tamamen kapaklar takılmamış. O kadar çok kirli ki burayı nasıl temizleyeceğim? Leş gibi her yer. Bayağı geniş ama değil mi dolapların içleri?
yetmiş santim işte. altmış santim pardon.
Evet. Bayağı geniş. Burada iki kapaklı dolabım var.
Ama gördüğünüz gibi güzel bir temizlik istiyor. Biz burayı temizlersek bir haftaya anca çıkarız. Burası bulaşık makinesi bölümümüz. Burası lavabo altı. Buralar çekmece. Buraya fırın gelecek. Bak burası iki kapaklı değilmiş, tek kapaklı. Burada tek, burada tekrardan kapağımız var.
Daha iyi. Hı.
Ama bak burası güzel. Bayağı ölü alan kalmamış, geniş. Boru geçmesine rağmen.
O boruyu gene dışarıda bırakmışlar.
Evet.
En sevmediğim şey.
Bu fayanslar çok hoşuma gitti. En azından ders arası temizliğiyle uğraşmayacağız.
Aynen, o iyi olmuş.
Bayağı güzel.
Ama buraları hep
Çeşmesi. Tezgahımız da antrasit rengi. Bu da çimstone. Çeşmesi falan çok güzelmiş. Kalemi takmışlar çeşmesini.
kale kullanıyor zaten.
Evet. Fayansları da, yer fayansları da bu şekilde.
İyi gri galiba şey. Antresi çok siyah değil.
Şimdi balkonumuza çıkalım.
Ana balkon küçücükmüş.
Evet.
<laughs>
Ve balkonumuz. Ama güzel, bak manzara görünüyor, çok az da olsa. Önümüz biraz açık.
Biraz mı?
Evet.
Aşkım eski evde gudubet gibiydi.
Kocaman bir peyzaj alanı.
Efsane. Bence çok iyi.
Burası Tüpraş, burası İzmit. Her iki tarafı da görüyoruz.
Seni görmediler ki.
Burası Tüpraş, burası da İzmit. Her iki tarafı da görüyor. Tamamen aşağısı da yeşillik, peyzaj alanı olacak. Bence balkonda yeterli büyüklükte ya. Küçük değil ki. Balkonlarda en sevdiğim çeşme. Temizlemesi çok kolay oluyor. Hele inşaat zamanında daha kolay oluyor. Buraya da şok makinesi koyarız. Bence güzel. Hadi diğer odalara geçelim. Balkon bayağı ferah, güzel esiyor akşam.
Ben salona geçsene.
Buradan mı salona geçelim?
Ee.
Buradan da salona geçelim. Salonumuz da bayağı büyük, geniş. Valla en sevdiğim kısım burası. Bizim diğer evimizde salonda tamamen balkon vardı. O kadar çok karanlık oluyordu ki bir de dışarıyı göremiyorduk. Bence güzel oldu.
Ya. Peyzaj efsane gözüküyor. <laughs>
Evet.
Tam iyi yerden almışız bence. <laughs>
Üst kat olması biraz zor ama.
Hem hem sağ taraf açık hem sol taraf açık. <laughs>
Evet. Üst kat olması biraz sıkıntı çıkmadı ama böyle bakması güzel oluyor.
Ana. <laughs> Bayağı yüksek lan.
Çınar burada bütün gün oturur.
Allah oturur.
Salonumuz bayağı büyük ve geniş. Nereye koyarız? T V ünitesini buraya koyacağız.
Televizyon mecbur oraya olacak canım.
T V ünitemizi buraya koyarız. Teklileri buraya koyarız. Tamamen camı kapatmayız.
Yani. <laughs>
Tekliler de buraya olur. Bir tane üçlü buraya. Bir tane üçlü.
Buraya koyacağız gene. Oraya da yemek şeyi.
Bir tane üçlüyü de buraya koyacağız.
Arka tarafta yemek yapacağız.
Bir tane üçlümüzü de buraya koyarız. Masamız burada olur. Bence iyi olur.
Zaten Allah nasip ederse eşyaları değiştireceğiz. Bir iki sene sonra.
Evet, bir iki sene sonra değiştirebiliriz.
Bebek büyüdüğü zaman değiştirin.
Evet. İki tane bebek de zaten resim eşyalarımız.
İyi. Kapılar fena değil. Çok iyi değil ama.
Bence iyi iyi.
Eski evden iyi.
Burası da ütü odası. Bence en çok ihtiyacım olan ütü odasıydı. Çünkü evde bir tane odamız eksik.
Olmadı. Portmantoyu buraya koyarız.
O da olabilir. Bizim diğer evdeki... Ay konuşamadım. Oturma odamız ütü odası gibiydi. Burası olması çok iyi oldu. Çamaşır makinemiz buraya gelir. Üstüne kurutma makinesi.
Şu an değil. Daha sonra.
Şu an değil. <laughs> Ya ilerleyen zamanlarda bir tane kurutma makinesi şart.
üç dört ay ertelememiz lazım.
Evet. Buraya dolap, ütü masası buraya gelir. Bayağı eşya alır burası.
Ama serin olacak gibi. İyi geldi bana.
Evet, serin. Vallahi şu an yanıyorum. Şimdi diğer odamıza geçelim. Çocuk odasına. Çocuk odamızda bir tane balkonumuz var. Burası dar. Ama en azından Çınar'ın akülü arabası veya fazla eşyaları koymak için iyi olur. Burası da tamamen arka siteye bakıyor. Havuza girenleri seyrederiz.
Burası da evimizin arka kısmı.
Evet.
Arka taraf dağ kısmı. Burası da bu şekilde. Çift cepheli dairemiz var. Hem arkası deniz şeyinde. <laughs> Sen burayı seversin işte bak. Dağ manzarası var ya.
Evet, ben severim dağ manzarası.
Bak bu tarafta açık. Öbür tarafta balkondan daha iyi gözükür. Ben dediğim gibi olmuş bak. Tam arka boşluğa denk geliyor.
Evet.
Güzel.
Şimdi Çınar'ın odasına geçelim.
Burası Çınar'ın odası değil. Burası yatak odası normalde. Şey, oturma odası.
Tamam, Çınar'ın odasını buraya yapacağım. <laughs> Çınar'ın gardırobunu buraya düşünüyorum. Eğer sığarsa. Ölçsene bakalım sığacak mı?
İyi, kapılar güzel.
Sen ölç bakalım. Şimdi eşim bu arayı ölçüyor. Bakayım Çınar'ın dolabı buraya sığacak mı?
Tam tam kıl kılına.
Sığıyor mu?
İnşallah üst taraflarla dengelidir.
Boydan ölç bir de.
Nasıl boydan?
Uzunluk olarak.
Uzun olarak mesele değil. Ben şeyden bahsediyorum. Buradan bahsediyorum.
Ha, o kısmı.
Oo. Burası daha geniş. Çünkü aşağısı neydi o?
Evet.
Şeyler olduğu için.
İyi şükür Çınar'ın dolabı buraya olursa en azından dolap ortada kalmaz.
Oo. Burası da bir bir otuz beş.
Buraya da tamamen Çınar'ın yatağını koyarız.
Aynen. Aşağıdan ölçtüğüm için aşağısı şey, burası tam sığıyor. O dolap.
Evet. Buraya da Çınar'ın dolabını koyarız. Buraya da böyle aktivite masası falan alırız Çınar'a. Güzel olur.
Buraya falan koyarız artık yine.
Laminat parkeleri de güzel. Renkleri falan.
İnşallah öbür evdeki gibi olmaz.
Evet, diğer evde bu kenarlar hep açıldı bizim laminat parkelerin. Bakalım bunda nasıl olur.
Yine de çok iyi yapmamışlar gibi ama inşallah. Neyse bu sefer
Şimdi diğer odamıza geçelim. Bebeğin odasına.
burası da çocuk odası malzeme.
Evet. Burası da çocuk odası. Çeksene beni.
Yine şeylerimiz var. Bayağı şimdi yarıyor.
Niye?
E şeyi taktıracağız.
He, korniş filan takılacak.
Onları bile takmıyorlar. Maalesef.
Evet. Burayı da ölçelim. Buraya da şifonyer olabilir. Olmaz mı? Tam şifonyerlik gibi sanki.
Yatağı nereye koyacağım? Köşeye mi koyacağım?
Evet, yatağı da oraya koyarız. Buraya şifonyer.
Burası da aynıdır hemen hemen.
Dar mı olur?
He?
Dar mı olur şifonyer için?
Aynıdır hemen hemen diyor. bir on beş burası da.
Diğer yer ne kadardı?
bir otuz beş, bir otuz alttan. Üstten bir otuz beş.
Tamam.
Buraya şey koymuşlar mı?
Burada tek bir tane camımız var.
Koymamışlar.
Bunu silmesi daha kolay olur.
Niye koymamışlar buraya? Şey koymamışlar.
Ne koymamışlar?
Televizyon şeyi.
Ha, evet. Buraya da bebeğin beşiği gelir. Bence güzel olur. Darbe mi almış burası? Çıkar mı?
Kirlenmiş. De İlla ki darbe yerler vardır.
Şimdi banyo kısmımıza geçiyoruz. Banyo da geniş. Gri miydi bizim banyo dolapları baktığımızda örnek dairede? Beyaz gri takmışlar.
Gri de vardı, beyaz da vardı. Gri takmışlar. <laughs>
Evet.
Çok iyi olmuş bir. <laughs> Sen sevmezsin.
Evet, banyo dolabımız gri renkte. Tam eşimin istediği gibi olmuş. Eşim gri rengi çok seviyor. Fayanslar da bu arada gri renk.
Ha.
Bununla mı çekeyim? Bunu tutayım. Bu şekilde. Görün, alt tarafı üç tane kapak var. Bence iyi, açılmıyor şu anda kapakları.
Niye açılmasın?
Açıldı. Bayağı geniş. Bayağı deterjan falan alır buralar. Burayı tamamen böyle aksesuar kısmı yapmak istiyorum.
Yere tut yere.
Böyle vazo.
Ya yere tut ya havaya tut.
Nereye tutayım?
Işığı şey yapıyor. Yere tut.
Tamam. Burayı da diyemiyorum. Burayı da böyle aksesuar kısmı yapmak istiyorum. Böyle havlularımı, vazolarımı falan koymak istiyorum. Buranın çeşmesi de güzelmiş. Burayı da kare takmışlar. Lavabosu zaten sevdiğim lavabolardan. Bence güzel. Hadi iyisin, gri kapak takmışlar.
Banyo gayet güzel olmuş.
<laughs>
<laughs> Severiz.
Evet, eşim gri rengi çok seviyor.
İyi, aynanın içinde dolap olmaması güzel olmuş. Kafanı vuruyorsun çünkü.
Hı, evet.
Yüzünü yıkarken, yüzünü yıkarken.
Burası da banyo kısmı. Burayı da duşakabinle anlaştık. Duşakabin gelecek, siyah renk. Gri siyah uyar. Ama tek beğenmediğim renk bu. Gri'nin üstüne çok alakası olmuş.
Bence güzel.
Başka bir renk de olabilirmiş.
Beyaz olsa lavaboyu göstermez.
Gri renk de olabilirdi.
Hı?
Gri renk de olabilirdi burası.
Yani griye gri yapabilirler de. Gözüksün diye.
Yani. Şimdi yatak, yatak odası kısmına geçelim.
Sadece kapakları gri zaten.
Herhalde bu evde en çok beğenmediğim kısım yatak odası kısmı. <laughs> Çünkü diğer evdeki yatak odam o kadar büyüktü ki. Burayı görünce böyle biraz şey yaptım.
Yapacak bir şey yok. Burası da böyle olacak.
Burası da ebeveyn banyosu. Bizim diğer ebeveyn banyosu öbür banyo kadar büyük. Burası bayağı küçük. Bak kapaklarını falan da kötü takmışlar.
Hı? Nasıl kötü?
M D F kapak takmışlar. Membran falan takmamışlar.
Daha oraya takmamışlar mı şey?
Yok, ayna yok. Yani kalitesiz. O kadar, bak ellesene.
Belli zaten canım.
Çok kötü takmışlar. Ebeveyn banyosunu beğenemedim. Çünkü o kadar dar ki. Veya da biz alışmışız diğer evden. Büyük büyük.
Herhalde. Neyse, sevindirici kısım. Hem kapılar poşetli hem de tuvaletler kullanılmamış. Öbür evde çok kötü kullanmışlardı ustalar.
Evet, şimdi en kötü kısmı bizim yatak odamız buraya sığmayacak. <laughs> Yatağı buraya koyamayız.
Yatak buraya sığmaz.
Yatağımız sığmayacak büyük ihtimal. Dolabımız da sığmayacak.
Bu, bu kısma, senin durduğun kısma gardırobu koyacağız.
Olmaz ki.
Buraya da şeyi koyacağız.
O nasıl sığacak gardırobumuz?
Sığacak mecbur.
Sığmaz.
Buraya da berjeri koyacaksın. Şeyini, aynanı. Bu kısma da yatağını koyacaksın.
Bu kısma tamam yatak koyalım da bu kısma sığmaz. Ölçsene be.
Sığacak. Burası ne kadar?
Şimdi yatağımız sığar mı, gardırobumuz sığar mı onu ölçüyoruz. <laughs> Metre elinde kaldı.
İnanmıyorum. Ciddi olamazsın ya.
Ay.
iki yetmiş yedi. yetmiş santim şeyin gardırobun. iki metre. yüz altmış iki. iki metrede yatak. Tam burada on santim şey, on santim bile kalmıyor, doğru. iki yetmiş yedi. yedi santim boşluk kalıyor karşılıklı koyarsak.
Gardıropla yatağı.
He.
İşte ben öyle koymak istemiyorum. Ben çok korkuyorum.
Oraya koyamazsın zaten. İstesen de koyamayacaksın. Buraya koyacaksın mecbur.
Ama oraya da sığmayacak. Onu anlamıyorsun.
Sığacak.
Bu kısmı olmasaydı kiriş mi deniliyor? Giriş kısmı olmasaydı ne diyor oraya? Giriş mi? Giriş mi? <laughs>
Metreye de gitti.
Metrede gitti. Neyse orayı ölç bakayım. Eve gidince gardırobumuzu ölçeriz.
Ölçtüm ben zaten gardırobunu.
Kaçtı?
yetmiş santim genişliği var. Bizim şeyimiz önemli değil. Şey önemli. yüz yetmiş santimine genişliği var. Bitti.
Yani neyse gitsin, sen ölç burayı.
Yani yer koyacaksın. Şu kısmı koyacaksın.
Burayı kısmı evet.
Buraya sırtlık koyacaksın. Buraya yanaştıracaksın. Aynı koridor gibi olacak işte. Sen istemiyordun ya gardırobu. Buraya böyle koridor yapalım diye.
Ha yok yok istemem öyle.
Mecbur böyle olacak ya. Ha. yetmiş santim şuraya geliyor. yetmiş santim buraya denk gelecek. Tam şu şeyin bitimine.
Boydan ne kadar oluyor?
yetmiş santim şurası kaç santimmiş? Ha, bir şey de genişmiyor.
Hay orası varken oraya nasıl sokacağım?
Şuraya on santim bırakacağım böyle boşluk. Gardırobu buranın içine koyacaksın. Başka türlü olmaz.
Bizim diğer yatak odamız o kadar çok büyüktü ki çok böyle geniş bir alan kalıyordu. O yüzden burası baya böyle bizim için sıkıntı olacak.
Ebeveyn banyomuz bina diğer evimizde normal banyomuzdan daha büyüktü.
Hadi diyelim ki yatak iki metre şey iki on diyelim. Veya iki yirmi. Tam hatırlamıyorum şimdi. Çünkü Çınar'ın gardırobı bir otuz olduğuna göre iki metreye geçmez normalde de. iki on sayalım veya iki yirmi sayalım. iki yirmi buraya denk gelecek. Oraya kadar gardırop gelecek. Şu bir tek kısım, şu arka kısım birazcık boş kalacak işte. Oradan bakınca.
Evet.
Oraya da
Esasında bu ebeveyn banyosunun kapısını buraya yapsalarmış da tamamen gardırobumuz buraya sığardı.
bazıları öyle oluyor. iki doksan üç metre burası tam burada.
Anca yatağımız sığar zaten buraya.
üç metre burası. Tam şuraya kadar.
Tam yatak buraya sığıyor. Gardırobumuz da buraya kadar geliyor. Tam benim ayağımın hizasında.
Şuraya gelecek. Gardırobun kısmı buradan gözükecek.
Evet. Yatak da buraya kadar geliyor.
Ama ya, şey buraya kadar gelecek. Çekil bakayım oradan. Şey buraya kadar geliyor. Şu kadar. Şu köşede bitecek.
Evet.
Burası hep boş kalacak. Sen şeyini oraya koyacaksın. Aynanı. Kapağın arkasına, kapının arkasına.
Olmadı yatağı buraya koyarız.
Nereye?
Senin olduğun bölgeye koyarız. Başlığını o tarafa doğru koyarız.
Öyle koyarsan
Daha iyi olmaz mı? Sanki gardırop, yatak.
gardırobun boyuna bakacağız. iki on burası. Şey iki yirmi iki mi ölçtüm ben buraya? iki yirmi ölçtüm. Burada iki, iki yirmi.
Neyse eşim hesaplarken sığar mı diye
Ne? altmış santim. Şeyler de sığıyor buraya. Buraya da koyabiliriz, oraya da koyabiliriz.
size yatak odamın <laughs> manzarasını göstereyim. Burası da tamamen arka binalara bakıyor.
Yürü.
Evde beğenmediğim kısmı ebeveyn banyosuyla yatak odası tamamen benim için yani olmayan kısmı.
Burada diğer istediğim gibi olmayacak.
Evet arkadaşlar, şu an bütün evimizin ölçüsünü aldık. Tüllerini, mobilyalarını, her yeri ölçtük teker teker. Şimdi salonu ölçüyor çünkü oturduğumuz evdeki tüller buraya uymuyor. Çünkü burada bir tane daha kapı var. Diğer evimizde böyle bir tane kapı yok. O yüzden buraya tekrardan bir tül diktirmek zorundayız. Bunun da en azından siparişini verelim. Taşınana kadar olur. E, hemen de takarız. Aldın mı bütün evin ölçülerini?
Aldık bakalım. İnsanı birazcık memnun edemedik ama.
Niye öyle diyorsun?
Artık buraya da alışacağız.
Diğer evimi bırakmak bana çok zor geliyor, böyle bir hüzün, bir...
Her şey dört dörtlük olmuyor maalesef. Buranın da güzel yanları var.
Diğer evim benim çok genişti.
Şükredeceğiz.
Aşırı derecede o kadar kullanışlı bir evdi ki belki de ben çok sevdiğim için bana öyle geliyor. İnşallah buraya da kısa sürede <laughs> alışırım. Zaten direkt bebek geleceği için böyle bir alışma süreci de olmayacak.
Evet, onu düşünecek halin olmayacak.
Evet, <laughs> yani onu düşünecek halim yok.
Buranın manzarasını düşün bak. Mis gibi manzarası var.
Evet, manzaramız, peyzaj, deniz, her yer gözüküyor buradan.
Hepsi gözüküyor. Deniz de bayağı sağlam gözüküyor yani.
Evet, o kadar çok ev tozlu ki beni tıkadı. Yani burnum böyle akmaya başladı, gözlerim böyle yaşarmaya falan başladı.
Ay.
Bayağı böyle güzel temizlenmesi gerekiyor. Şu an abonelikleri açtıracağız. Ondan sonra da evi temizleyeceğiz.
İnşallah altıya kadar
Veya da temizleteceğiz. <laughs> Evet. Ne yapacağız? Bu evi temizleyebilir miyiz?
temizletirim. O kadar sıkışıklığın arasında uğraşamam.
Evet, çok kirli, aşırı derecede tozlu, bayağı böyle inşaat pisliği var evde. Yani burayı temizlemeye kalkarsak bir haftamızı alır. O da taşınma sürecimizi uzatır. Haziran'ın on beşinde de evimizi inşallah teslim alacağız. Yani anahtar teslim, abonelikleri falan da açtırmış oluruz o zamana kadar. Çünkü
En azından bak, telefonumuz çekiyor.
telefon çekiyor. <laughs> Diğer evimizde telefon çekmiyordu.
Diğer evde çekim sorunu yaşıyorduk bak.
Diğer evi ben istedim. Bu evi eşim istedi. Yeni evimiz de bu şekilde. İnşallah Rabbim bebeklerimizle, çocuklarımızla bu evde sağlıcakla oturmayı nasip eder. En önemlisi o. İnşallah sağlıcakla da yakın bir zamanda zaten bebeğimiz doğacak. Sağlıcakla onu kucağımıza almak nasip olur. Yani yeni evimizde bu şekilde inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.